Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir adet spike topu, bir adet küçük ceplik nerf, bir tane boncuklu silah, bir tane de bozulmuş top tanıtacağım arkadaşlar. İlk olarak şöyle bir spike topumuz var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şöyle bir topum var. Ve şimdi şöyle bir küçük nerf'üm var. Önceki videolarda görmüşsünüzdür zaten. Sildiğim videolarda gördünüz zaten bunu. Arkadaşlar şunu hemen bir deneyelim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar mermisi yok bunda ama sesi şöyle. Sonra da şöyle bir boncuklu tabanca var. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Arkadaşlar bu da böyle ses çıkarıyor. Boncuğu yok içinde ama neyse. Son olarak da şöyle içinde balık olan bir top var. Işığı yanıyordu bunun ama bozuldu. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmedik arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar annemin eski böyle bir eski telefonu var, bozulmuş. Şöyle çalışmıyor. Gördüğünüz gibi. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Böyle bir kalemi var. Golf sopası gibi. Böyle de kısıyabiliyor. Kısıyor. Yani neyse. İçi de böyle arkadaşlar. Pili yok. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.